Video çekeyim. Hatıra kalsın.
Aynen.
YouTube'da paylaşırım.
Değil mi?
Aha. Şimdi dağ evine gidiyoruz. Yoldayız henüz. <laughs> Araçla bir yere kadar gidip ondan sonra aracın gidemeyeceği yollar var. Oradan yürüyerek gideceğiz. Çakalla karşılaşma ihtimalimiz var. Kurtla, domuzla, ayıyla, en çok da ayıyla karşılaşma olasılığımız var.
Ayıyla, ayıyla.
Buna rağmen biz e, yine de yürüyeceğiz. Bir kamp gibi bir şey yapacağız. Aslında kamp sayılmaz. E, <clears throat> orada bir dağ evi var. Evin içerisinde olacağız. E, mangal yapacağız, semaver yapacağız, bir keyif yapacağız, bir değişiklik olacak. Bunu da sizlere izletmiş olalım, paylaşmış olalım sizlerle de. Evet, yolculuğumuz halen devam etmekte. Sürekli çekmiyorum yol esnasını. Ara <clears throat> ara işte durdurup tekrar devam ediyorum.
Yar ben sana demedim mi?
Kunde eşliğinde
Çektiğim cefa bitmedi mi?
<laughs>
Yollarına
henüz daha köy yollarındayız. Daha e, asfalt yoldayız. Stabilize yol çıkacak. Bir yerde de yol bitecek. Yürüyeceğiz dediğim gibi. Oralarda kayda almaya çalışacağım. Artık koşullar ne olur? Nasıl bir durumda oluruz? Bir ayılamayla falan bir şeyle yabani hayvanla karşılaşsak buna siz de şahit olacaksınız yani.
Şeyde değil.
Halen yolculuğumuz devam etmekte. Epey bir geldim. Ben tümünü çekmiyorum ama ara ara çıkıyorum. Epey bir yukarıya doğru geldik yani. Yani yine çekmeye devam edeceğim. Bayağı bir geldik yani yukarı doğru. Halen çıkmaya devam ediyoruz. Yokuşa doğru çıkıyoruz. Ta zirvede evler falan var. Çıkmaya devam ediyoruz yine. Ben ara ara böyle videoya giriş yapıyorum. Bayağı bir dik yokuşta çıkıyoruz şu anda. Şöyle alt tarafı görürseniz oradan göremiyorsunuz. Çok karanlık. Görseniz yokuş olduğunu anlardınız ne kadar dik olduğunu. Şöyle bayağı bir çıktık. Sol tarafımız daha böyle yamaç. Belli olmuyor ama. Uzunları yaksana bir dağın karşısı görünsün.
Şuna baba. He?
Uzunları yak, uzunları.
Ha, tamam.
Ha bak sol tarafımız öyle yine görünmüyor. Böyle tam viraja dönüyorken yakacak ki görüntü karşısı. Böyle daha doğru çıkıyoruz hala. Yine ara ara videoya giriş yapacağım.
Bunun duası.
Buradan döndük sağa. Arpalı
Evet.
yine yokuşlu bir yola dayandık. Halen çıkıyoruz yokuş.
Yani nereden baksan bir bin beş yüzlere gelmiştiriz rakım olarak. <laughs> Araba vites düşüyor, gidemiyor.
Ha.
Bayağı dik. Halen yokuş çıkmaktayız. Araba birinci viteste mi, ikinci viteste anca çıkabiliyor zaten küçük viteslerle. Daha üçü göremedik yani abiyle. Yokuş, dik. Böyle gidiyoruz. Bayağı bir dik yani. Bayağı bir yukarı çıktık. Yolun kenarında sağlı sollu kar kalıntıları var. Beyaz, şimdi kamera görünmüyor ama şöyle görünüyorlar beyaz beyaz.
Aha geldik buraya.
Buradan bu taraf stabilize yol mu?
Ha buradan çıkacak mı diyorsun? Çıkalım mı?
Şurası mı? Ha, çıkar ya.
Çıkarız ya.
Ha? Çıkar mı diyorsun?
Çıkar ya, çıkar ya.
Bir farlarını bir göster orayı bana.
Arkaya dikkat et ha. Düşme lan kuyuya. Çık. Yeme yer burayı ya.
Çıkar mı? Ha buraya sonra ovardılar lan. Ha, ovarmışlar burayı.
Şimdi deneyeceğiz. Stabilize yola geldik. O yürüyerek gideceğiz dediğim yola çok dik stabilize. Araba çıkar mı bakacağız şimdi.
Yerler kuru lan.
Yerler kupkuru Allah'tan. Öyle bir şansımız var.
Hiç sorma. Şanstan aynen.
Çok fazla dik ve dar. Alt tarafı uçurum. Sağ tarafımız kocaman yer. Dağın yüzü. En azından çıkabildiğimiz yere, yere kadar çıkarız.
Çıkar.
Yürüme mesafesini düşürürüz ya da yol bu şekildeyse eğer çamur mamur yok ise belki de oraya kadar çıkarız.
Çamur yok. Zaten çıktık.
Yani çok iyi çamur yok şu anda bakın.
Sorma, büyük şans ha.
Taşlar maçlar var ama hiç çamur yok. Büyük, çok şansımız var evet.
Aynen.
Yabani bir hayvanla karşılaşsa biri de her an.
Aynen, yabancı hayvanlarla karşılaşacaktık zaten bu.
Şu an <clears throat> yırttık yani. Araba patımatı çekerek öyle vura vura çıkıyor.
Bu da burayı biz yürüme mi çıkacağız sen?
He.
Evet. Aynen.
Bak. Kafayı yemişsin sen ya.
Aha geldik eve.
Evet.
<laughs> Hava kuruydu, kurtardı.
Kupkuru yol. Öyle bir şansımız var.
Ha.
Evet. Dağdaki eve geliyoruz.
Mükemmel yer ya.
Aha ahşap ev burada gene. Kapıdan dönüş yapalım.
Hangi seviye, hangi eve kalacağız?
Ha bu evde.
Uf.
Oo. Çıktı arabayı tutacak oraya, niye dönüyorsun?
Dönüş yapalım da araba dönüş sabah bakarsın. Söyle olur anlayamıyor.
Aynen yağmur olur, yaş olur.
Abi.
Ben ineyim Memoli. Çekmeye devam edeyim.
Ben geleyim dur.
Camlarını falan kapat. Ee, evet geldik. Böyle.
İyi gelebildik bu yoldan. <clears throat> Şurası bildiğiniz ahşaptan ev, o önce yapılmış olan. Şurası sonradan yapılmış olan ev. Görünmüyor şimdi taraftan ama ışık yakarak göstermeye çalışacağım. Şöyle kapı pencere dağılmış ama şöyle içerisi o uçmuş oralar hep uçurum. İçeri giremeyiz. Tahtadan ayağımızı basarsak yıkılır, altı boş. Böyle bildiğiniz harabe, tarihi gaz lambası paslamış artık. Eskiden bununla aydınlanırdı insanlar. Şöyle bakın, altı çukur. Oda olarak kullanılan yerin ağaçları çökmüş. Böyle. Şu da
Ama onlar nasıl kaldı?
kalacağımız ev. Camları falan var galiba. Artık her ne ise açık kapalı neyse biz buraya kalmaya geldik artık. <laughs> Doğal bir deneyim olacak. Yani soğuktur, sıcaktır fark etmeyecek bizim için. Her şeye razı olarak geldik buraya. Ama içeride soba var dedi arkadaş. İçeride sobamızı yakacağız. Etimizi, tavuğumuzu, mangalımızı, köftemizi yapacağız. Bunları da paylaşacağım sizlerle yine. Buraya dağın başına bu malzemeleri nasıl getirmiş de bu evi yapmışlar zamanında. Diyor ki kendisi de, iyi diyor düşüp aşağıya yuvarlanmadık. Çok tehlikeli bir yer yani.
Sırtta taşıdı bunları hep.
Sırtlarında taşımışlar buraların evlerin malzemesini. Elektrik hattı bile var. Aşağıdan gelmiş, iyi almışlar yani elektrik. Burada elektrik var değil mi Memo?
Aha aldı.
Varmış, alınmışlar. Çok güzel. <laughs> Evet, kapımız böyle.
Abi mükemmel yer ya.
Eski kara düzen bir kapı. Anahtar, bakın kulpu falan yok. Bir tek anahtar deliği var. O da tarihi.
Gel bakayım arka tarafa gel. Arka tarafa gel.
Gel.
Arkada giriş de mi var başka? Arkada başka giriş varmış. Burada da öyle bir kapı var. Sadece yine anahtar deliği var. Böyle <coughs> dışarıya soba mangal haline getirmiş. Öyle mangal niyetini kullanmak için. Arka taraftan yine gürül gürül dere sesi var. Sol tarafımızda dere geliyor.
Gel çek, anahtar, anahtara bak, anahtara bak.
Evet, anahtarımız yine
Anahtara bak.
Hı hı.
öyle asıyoruz.
Oo.
Bildiğiniz doğal Kapı bak, bakın. Yerden aşağıda saçlı olur buraların. Börtü böcek bilmem ne girmemesi için.
Oo.
Eve girmiş bulunmaktayız. <laughs> Burası dağ evimiz.
Yak sobayı.
Şurada bir yatak. Burada buzdolabı var. Yine teknolojik aletlerden faydalanılmış. Eski düzen biz cağlık derdik. Ee, burada yıkama, işte yeme, işte çamaşır yıkama, bulaşık
Ayakkabılar çıkaracağız ha. Ayakkabılar çıkaracağız.
Abla beyaz bak.
yıkama falan filan işleri burada yapılır.
Tamam.
Gerçek bakır irbikler, sobamız, gazlanmamız icabetinde
Aşağı lambalar.
Soba yak, soba yak, soba yak.
aydınlanmak için yukarıda asılı mısırlarımız
Üşüdüm soba yak. Soba yak, üşüdüm.
ve şu an ayağımızın altı
Soba yak.
Tahta.
bildiğiniz tahta askı sallanıyor şu anda.
Hep gelmeli ama.
Sallanıyor. Hep germe birbirine giydirme.
Soba yak, soba yak, üşüdüm.
Yine devam edeceğiz. Şimdi burası gibi. Ee, <laughs> benim için sorun yok. Bu arkadaşlar Trabzonlu. Ben Sivaslıyım. Yani e, eksi kırka kadar yolu var benim için. Problem yok. Şimdi bir sobayı falan yakalım bir. Ondan sonra devam edeceğiz. Arkadaşlar kamera bir el sallayın şimdi bir.
Evet. Hanler görünmüyor ki. Ha.
O bizi görüyor. Evet.
Herkese selam.
<clears throat> Bedirhan, Memoli ve Osman.
Hemen hemen. Evet. Evet, saygılar.
Sivas, Trabzon, Trabzon.
Evet.
Devam edeceğiz yine. Sobamız yansın, mangalımız, ızgaramız olduğunda hepsini devam edeceğiz.
Yak sobayı, üşüdüm, yak sobayı, yak, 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 yak.
Sobamız yanıyor.
Yavaş yavaş yanıyor yani.
Yavaş yavaş üzerinde demliğimiz. İlk önce bir çayımız demlensin kanki.
Ha, önce sen.
Önden çayı vura vura hazırlayalım şeyi, malzemeyi, yemeği.
Aynen. Aynen.
Bildiğiniz soba Karadeniz yapımı.
Hı hı.
Demir bildiğiniz her tarafı demir. Şuna bak. Demir. Ömürlük yani. Şuna bak. Kocaman sobanın fırını da, fırında tepsimiz.
Ebo. Yak tamam. Hadi yak yak.
Şöyle.
Hep, hep beraber buradayız.
Üşüdüm içeride.
Bildiğiniz demir.
İçeride.
Komple demir yani.
Bak, bu yatakları.
Hepsi değil mi?
He.
Hı.
Abi.
O var. Sobanın üstünü koru olduktan sonra açıp öyle yapabiliriz. Buradan aşağısı alabildiğine dere. Görünmüyor tabi. Siz göremiyorsunuz.
Ama televizyon çalışıyor mu?
Alabildiğine dere. Ta ileride ışıklar görünüyor. Orada bir köy var. Sol tarafımızda şurada dere akıyor.
Üşümeyiz lan.
Şırıl şırıl ses geliyor aşağıda.
Ne dumanlar.
Zaten <clears throat> sabah da gün ışığıyla yine videoyu alacağım.
Burası ocaktır ha.
Devam edeceğim.
Osman, ha burası ocak. Kapattık onu. Yuvarlak.
Aynen.
Bak şöyle yapıyor.
Şurada eskiden ocak vardı.
Tuğla yapıyor.
Varmış. Önünü kapatmışlar. Şömine şeklinde orada ateşi yakıp, orada pişirip, orada pişirip, orada ısınılırmış.
He. Eskiden soba yok.
Daha modern hale getirmişler. Soba koymuşlar.
Yemeği hazırlayalım da.
Aslı tam dağ evi halindeymiş. Bakın şöyle belli zaten.
Ne?
Da.
Ocak varmış orada.
Helli mısırlar her şeyi anlatıyor zaten.
Daha başladı bu.
Şu gördüğünüz bu evde halen icabetinde kullanılan belki yüz yıllık olan bir makas.
Evet.
Tamamen demir. Yani öyle eğilme, büyülme, eskime, hadi işte işe yaramaz, çöp atalım aşamasına gelecek bir makas değil, bildiğiniz demir yani. Gerçek makas. Halen icabetinde kullanılan birçok makastan da çok daha iyi kesen bir makas. Burada asılı duruyordu. <coughs> Şunlar zaten her şeyi anlatıyor. Boy boy. Ters çevrilmiş yıkanıp.
Ola çalışıyor lan.
Bildiğiniz bakır. Sobanın üstüne koyup su falan ısıtmak için.
Dur fazla parası ya.
Odunlukmuş, burayı da açıyoruz. Her taraf anahtarlı, kilitli. Tabii ki burası bomboş bir dağ ev olduğundan dolayı her zaman herkes yok.
Anahtar nerede bunun ya?
Aha, bulamadık anahtarını.
Orada. Allah.
Anahtarı bulursak e, çekeceğim. Heh, buldu. Burası da odunluk. Yine ayağımızın altı tahta. Bakın altı boş buranın yani. Döşeme.
Şu antika merdiveni çek şuna bak.
Şu eski <laughs> yalak.
Şu merdiveni.
Eski yalak.
Abi merdivene bak.
Ondan sonra bakın şu günümüzün merdiveni. Buna modern diyebiliriz. Bu da yine elli yıllıktır da.
Bu yüzyıllık.
Asıl yüz belki daha fazla yüzlerce yıllık olan merdiven. Buna ancak ee, <laughs> Afrika yerlilerinin falan yaşadığı yerlerde rastlarsınız. Böyle aşağıdan yukarıya çıkmak için kullanırlar. Bu bildiğiniz gerçek, orijinal, ilk bulunan, kullanılan merdivenlerdendir. Şöyle. Bayağı aşağı iniyor. Altta otlar, yoncalar falan var. Böyle. Bu merdivendir. Tek e, alttan yukarı basamaklar var. Ondan çıkılır. Şunlar
Şu beşik elli senelik beşik, elli altmış senelik beşik.
modernler. <coughs> Orada beşik var.
on iki, on iki hep çocuk, dünya çocuk büyüdü orada.
Eski bir sürü nesil yetişti o beşiğin içinde diyor usta bak.
Evet.
Tavanı <laughs> e, kiremit döşeli. Orijinal. Bu odunluğa ayrıca dışarıdan da giriş çıkış yeri var. Kilitli. Her şeyi Karazen eski hesap. Bildiğiniz kilitleri. Şu da bakın. Bu kilitler falan böyle açılıyor. Böyle kapanıyor. Bir sürü basma yerleri, değişik değişik yerleri falan. Karazen. Bak kaç tane kilit. Bir. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Üç tane ayrı yerden kilitleniyor. Bunların aynısı dışarıdan da anahtarla çevrilebiliyor. Az önce e, binanın ilk giriş yerindeki çevirdiğimiz o büyük anahtar gibi. Dışarıdan anahtar takılıyor. Şu burada odun falan kesmek için kullandıkları şey. Bizim İç Anadolu bölgesinde falan balta kullanılır. Baltanın küçüğü vardır. Nacak deriz, onu kullanırlar. Burada bunu kullanırlar odun kesmek için. Buraya atmış, orada duruyor. Küreği, çapası, bilmem neyi, her şey var amcanın burada. Yalağı var. Ee, biz bunda köpeklere yal yapardık.
Bizim orada. Burada büyük bir ihtimal böyle bir şey için kullanıyorlardı. Ya da inekler için, onun için, bunun için. Çünkü burada dağ ev olduğundan dolayı burada sürekli kalınmaz. <coughs> Bakın burada yine nereden baksam bir <coughs> yüz senesi var tırmık. Bakın. Bakın. Gerçek bir tırmık. Bu da tırpan. Şöyle ot mot biçmek için. Ayağımızın altı yine tahta. Tahtayla döşeme. Bu şekilde. Yine devam edeceğim. Şurası da bu giriş yerdeki küçük yer işte. Burada bir yatak var. Burada buzdolabı var. Burada da eski usul raf var. Malzemeler burada. Bakın. Artık çırpıcı mı karıştırıcı mı ne olarak kullanıyorlarsa. Ahşap kaşıklar. Yani gerçek ahşap kaşık. Yıllardır kullanılan. Tarihi. Öyle diyeyim size. Yani şundan her yerde yoktur. Kalmamıştır. Ağır. Bildiğiniz çinko. Ağır. Sapasağlam. Vurmayla delinmez yani, öyle diyeyim size. Nasıl ağır olduğunu ancak elinize alırsanız anlarsınız. O halen duruyor orada. Şu elek. Böyle. Burada kuru gıdaları tüketmek için koymuşlar oraya, atmışlar. İçeride mısır vardı işte. Böyle yine saklama için böyle bir şey var burada. Bu nasıl açılıyor? Bilmiyorum. Açılmıyor. Başka bir yöntemi var. Ha, açıldı. O içinde ceviz, mısır, şeker, bir sürü malzeme var. Yine devam edeceğim ilerleyen saatlerde.